Günaydın. Bugün 5 Haziran Perşembe. Dün vlog çekmeye başladım. Çok verimsiz bir video olmuş ama yine de paylaşacağım. Az da olsa. Bunu devam ettirebilme adına paylaşacağım. Şöyle tarlayı suladım. Eşim gübre, böyle sulandırılan verim gübresi almış. Ondan koydum. O da akşam koymuştu zaten. Böyle. Şimdi tarlayı suladık. Kahvaltı hazırlamaya gideceğim. Göstereyim size. Mendek diyoruz. Baldıran, galdirik, nanelerimiz dolu böyle. Biberlerimiz var. Şu 4 acı biber. Burası komple tatlı biber. Domateslerimiz var. Şu pembe domates olması lazım. Eşim dikti onu. Şu. Hatta bakın küçük domatesi var. Şu domates eğrilmiş biraz. Bir saniye. Düzelttim. Tamam. Salkım domatesler. Salatalıklarımız coştu ama sonradan aldıklarımız böyle küçük kerez bir şekilde kaldılar. Böyle. <laughs> Bir de böyle Egemen var. Ablası var.
Ya baba.
Vermem vermem. Sen içeride video izle.
Evet bak TV bak.
<laughs> Güle güle. Şaka şaka geliyorum ben. Beklemek yok mu?
Hayırlı saatimi takmak istemişsin. Anne yemek saati anne.
Bacağım morarmış. İçeri gittim. Şunu görünce aklıma geldi, size de fikir olsun diye. Bu kolonya şişesi bitmişti. Sivrisinekler için karışım yaptım. Dün gece çok fazla vardı. Artık dayanamadım. Gece 3'te kalktım, karışım <laughs> yaptım. İçine çay ağacı yağı, sitronella yağı ve nane yağı koydum. Şükür ki sabaha kadar hiç sivrisinek gelmedi. Yemekten sonra da bu yağları çıkartıp gösteririm size. Yani işe yarıyor. Yani şu anki sivrisinekler için en azından işe yarıyor. Egemen o kadar iştahlı bir bebekti ki artık değil. Egemen oralar hep tozlanmış, dokunma, süpüreceğiz oraları. Bak hep örümcek ağ olmuş. Hiçbir şeye yetişemiyorum. Biz kahvaltı yaparken buraya geldi. Gelmiş. Pencereye çıkmış. Esin şuralara şey koymuştu. Dışarısı da temizlenecek, bahçe. Çok kötü oldu her yer ya. Okula git gel hiçbir şeye yetişemiyorum. Market şeyi, pazardı, çocuklardı. Her şey yarım. Az önce Gösterdiğim karışımın yağları. Bu farmasinin Doktor Cevdet Tuna çay ağacı yağı. Daha önce Life'de bir firma vardı. Kapandı. Çok güzel ürünleri vardı. Çok kaliteliydi ama maalesef kapandı. Bunu oradan almıştım. Hala bitmedi. Citronella yağı. Tabii ki aktarlarda bulabilirsiniz. Geçen sene de kullanmıştım ben bunları. Bu da normal nane yağı. Herhangi bir firmadan almadım. Aktardan almıştık. Üçünü de aktardan temin edebilirsiniz. Ama iyi olanları temin ederseniz daha etkili olur. Ucuz olanlar çok da etkili olmuyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Bu da çok şey değil. Pahalı bir şey değil ama daha ucuzları da var. Şu ikisi özellikle çay ağacı yağı ve bu sivrisineklere iyi geliyormuş gerçekten. Nane yağı da ekledim. Öyle ama gece mahvettiler bizi ya. Resmen uyudum o karışım <laughs> yaptıktan sonra rahat ettik. Hem kumaş olarak hem de kalıp olarak rahat ettiğim bir pantolonum var şöyle. Bürümcük kumaş. Bu pantolonumdan kalıp çıkartacağım. Şöyle bir takım dikesim var. Hastaneye gitmeden kesim yapacağım. Bunu da dışarıda yıkadım, yeni aldım içeri. Çok toz var dışarıda ama ya. Bu renk bana çok yakışıyor mu yakışmıyor mu bilmiyorum. Bence çok yakışmıyor ama kumaşın rengine bayıldım, aldım. <laughs> Burada biraz çok farklı duruyor ama aslında çok güzel bebe mavisi. Bakalım. Ultrasına girdi Egemen. Temiz çıktı. Zaten rutin kontrol. Aşkım düşüreceğiz dur. Duysana ya, duysana. İlla kapatacağım. Kapat, kapat. <laughs> Otobüse bineceğiz. Sonra bir şeyler alıp tekrar otobüse binip eve gideceğiz Egemen Bey'le. Değil mi oğlum? <laughs> Alacaklarımızı aldık. Egemen şurada bir yerin içine taş atıyor. Şunun içine taş atıyor Egemen her geçişte. Koydun mu? İleride de var bir tane. O çok büyük, onu tıkamasın. Öbürünü tıkadın zaten. Hadi gidelim. At da gidelim. İyi bari tıkanmadı. Hadi bitti. Bitti.
Gelsene. <laughs> Baksanıza sıcaktan nasıl olduk. Hadi geldik eve. Şöyle ip aldım.
İyi aferin değil mi?
Evet kızım. Lastik aldım.
Aferin.
Pantolonun lastiğini geçireceğim şimdi.
Hastalanmış. Yaklaştı anne, yaklaştı.
Bu kadar yaklaştı. Geri gittiler. Annesi gidince.
Yavrum.
Arabada yıkıyordun ortalığı. Videonun da tamamını çekmemişim. Dün, yani <laughs> videonun başında dündü şu an. O kadar dikiş yaptım ki videonun devamını çekmeye halim kalmamıştı. Akşam da unuttum. Zaten videonun başında perşembe demiştim yanlışlıkla. Bu da bir işaret demek ki perşembeden devam <laughs> ediyorum. Şimdi Esin'iyi okuldan almaya gidiyorum. Kıyafet için gömlek de diktim bugün ama çekmedim. Sadece takımın yapılışını çektim, o kadar. Esin'i okuldan aldım. Eve geldim. Yemeğimizi yedik. Çamaşır asmaya çıktım. Videonun da sonuna geldim artık. Sürekli video çekemiyorum. 3 tane çocuk, hiçbir şey <laughs> yetişemiyorum. Videoda pek çekmeye zamanım olmuyor. Peki ben de bir çamaşır asmaya çıktık. 2 günlük videonun sonuna geldik. Tarlayı göstererek yapayım dedim. Egemen gel. Bakın şöyle semizotları var. Çok güzel ama bunları büyümeden toplayacağız, yoksa bitkileri, işte domatesi, biberi boğuyor çünkü. Her neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.